Midyat'ın taş ustaları bembeyaz taşlara işler dünyasını. Kimi zaman bağbozumunda üzümleri nakşeder, kimi zaman gülleri, karanfilleri. Usta neye meyil verdiyse öyle meyleder elindeki taktukası da. Bir şıkırtıdır alıp gider her yanı. Midyat'ın taş ustaları en bezemelisinden, en süslüsünden evler yapar, şehirler kurarlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz nedir?
Yusuf Usta.
Yusuf Usta.
Evet.
Yusuf Usta, kaç yıldır Midyat'ta taş oyma sanatıyla uğraşıyorsun?
10 yılda bu işi yapıyorum.
10 yıldır.
Evet.
Kimden öğrendin?
Hayır Usta'dan öğrendim.
Bir ustam var yani.
He, Hayır Usta.
Hayatta mı, sağ mı usta?
He. Karşımdadır. Yeni başımıza duruyor.
Burası neresi?
Bursa Kaymakamlık Taş Oteli. He.
Ne yapıyorsunuz burada?
Burada cami yapıyoruz, ev yapıyoruz, mezar yapıyoruz. İstediğin desen yapıyoruz.
Siz şehir yapıyorsunuz yani. Kentler yapıyorsunuz. Apartmanlar, evler.
Ne sipariş gelirse yine yapıyoruz.
Hepsinde sizin emeğiniz var. Midyat'ta çoğu bina bu taşlardan değil mi?
İsteyeni yapar, istemeyeni yapmaz. He.
Nedir Midyat taşının özelliği ustacığım?
Katori taştır.
Nasıl bir taştır?
Kadir işlemeli taş oluyor. He.
Nedir, özelliği nedir?
Özelliği yazda serin oluyor, kışta sıcak oluyor.
Ama şimdi bu taşların rengi bembeyaz. Fakat gördüğümüz, Midyat'ta gördüğümüz binaların rengi sapsarı.
Ya
Nasıl oluyor bu?
şimdi bu güneş zamanla güneş görünce zaman sarı oluyor, sertleşiyor.
Daha mı iyi oluyor o zaman?
Tabii tabii, hayır. O zaman don ona atmaz. Dona karşı çok iyi geliyor.
Soğuğa karşı da.
Tabii.
Dayanıklı taş yani midyat taşı.
Tabii tabii. Dayanıklı taş.
Nereden getiriyorsunuz bunları?
Bu midyat taş ocağına getiriyoruz.
Oradan, ocaklardan.
Ocaklardan getiriyoruz.
Sonra burada kesiliyor.
Sonra kesiliyor. Burada desen yapıyoruz, işleme yapıyoruz. Tabii
Seninki desensiz ama.
benim en üst sıra korniş taşı oluyoruz.
Hı hı.
He.
En üst sırasını yapıyorsun.
En sırasını yapıyoruz. He. Korniş taşı.
Ne zaman peki başladın bugün? Saat kaçta başladın yapmaya?
Bugün saat 8'e başladım.
Sabah 8'de başladın.
Evet.
Kaç parça bitti?
10-12 parça, 15 parça bitirdim.
Çok mu, az mı?
Normal.
Normal.
He.
Oymalı olunca ne kadar sürede bitiyor?
Oymalar şimdi desene bağlı kalıyor. Desen kolay olunca yine fazla yapıyoruz. O eksik olunca yine çok az yapıyoruz. Çünkü zor oluyor o yüzden.
Zor desenler daha uzun sürüyor.
Tabii. Tabii.
Peki kolay gelsin ustacığım sana.
Teşekkür ederim.
Kullandığınız aletleri merak ettim ben. Bir ismi var mı onların?
Bunun ismi normal tentene diyorlar.
Tentene.
Tentene, evet.
Her ikisine mi?
Evet, her ikisi bir ilişki oluyor.
Hı hı.
Üst tentene diyorlar, evet.
Ha, şu taşa tentene diyorlar. Tentene dantel demek.
Dantel demek. Aynen böyle.
Evet.
Biz de normalden kafamızdan çıkartıyorlar şablonlar falan.
Hı hı.
İşte taşa uyduruyoruz, uyuyoruz.
Şablonları siz tasarlıyorsunuz kafanıza.
Evet, biz tasarlıyoruz, kafamızdan tasarlıyoruz. İşte böyle işliyoruz.
Hı hı. Bu demir çubukların, bunların adı ne?
Evet. Bunlar bu taktoka diyorlar. Bunu da mankar diyorlar yani mankar.
Taktuka.
Taktuka bir de mankar.
Böyle taktuka diye ses çıkardığı için mi
Mankar. Doğru için evet. Bak şöyle ses çıkarıyor yani. Doğrudur ondan ya da Başka bir şey.
Peki ne düşünüyorsun yaptığın işle ilgili? Çok zahmetli, çok emekli.
Doğrudur. Bu iş bayağı adamlar söyledi, bırakmayın. Bu iş tutulur. Yani bayağı biz de sabrediyoruz. Hakikaten doğrudur.
Çünkü bu doğal bir malzeme değil mi?
Doğrudur. Doğal malzemedir. En iyisi doğal şey. Yani harçsız bir şeydir. Harçlı olsaydı ya yarın öbür gün çatlar. Bu çatlamaz. Güneş su aldığı zaman böyle sertleşiyor. Üzerinde siyah şey sarılaştıkça o kadar daha sertleşiyor yani. Bu katori taştır.
Kaldıkça güzelleşiyor yani.
Evet.
Sen kaç yıldır buradasın?
Ben aşağı yukarı 5 yıl falan oldu.
5 yıldır burada çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Memnun musun?
Memnunuz. Geçindiriyor.
Yorucu mu?
Az yorucu ama yine de değer.
Kaç saat çalışıyorsun günde?
8 saat.
8 saat.
Evet.
Hep oyma işinde mi?
Oyma işi. Tabii oyma işi.
Ve şablon işi.
Şablon.
Peki kolay gelsin.
Sağ ol.
Kaç yaşındasın Yusuf Usta?
18-19'da.
18 yaşında usta oldun.
Evet.
Öyle mi?
Evet. İlk öğretim okulunu bitirdim. Bu işe başladım.
Kaç yıl oldu başlayalı?
3-4 sene oldu.
3-4 yıldır yapıyorsun.
Evet.
Şimdi bu neydi? Taktuka.
Taktuka muka.
Şu da munkar.
Evet.
Bunun ikisinin ve taşa değmesiyle birlikte güzel bir ses çıkıyor aslında, değil mi?
Ses çıkar. Evet. Evet.
Peki alıştınız mı bu sese?
Evet, ilk önce kulaklarımızdan yattığımız zaman bazı sesler geliyor. Yani
Nasıl sesler geliyor?
rahatsız oluyor ilk önce ama gittikçe alışıyoruz sese.
Şimdi müzik gibi mi geliyor size?
Evet. Hiç yani dokunmuyor bize artık.
Sen türkü biliyor musun?
Yok, bilmiyorum. Hiç okulda müzik dersinde bile söylemedim.
Öyle mi? Hiç söylemedin. Öyle mi? <laughs>
Evet.
Söylemiş gibi bir halim var. Hiç Mardin, Midyat türküsü bilmiyor musun? Küçücük.
Mardin'den çıktım yola, düştüm senin derdine.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Mardin'den çıktım yola, düştüm senin derdine.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Peki teşekkür ederim. Sana kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Midyat taşı taş ocaklarından geldikten sonra atölyelerde kesiliyor ve yamuk yerleri düzeltiliyor. Eskiden elde düzeltilen taşlar artık makinalarda düzeltilip üzerine işleme yapmaya hazır hale getiriliyor. Midyat Kaymakamlığı'nın kurduğu atölyelerde ustalar taşları tıpkı bir peynir gibi kesip düzgün kalıplar yapıyorlar. Kaymakamlık, Süryani ustalardan miras kalan bu el işçiliğinin devam etmesi için büyük çaba harcıyor.
Midyat'ta ben ilkokulu bitirdim. İlkokulu bitirdikten sonra çobanlığa başladık.